Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nazif Mert Bayram. Bugünkü videomuzda menülerden anlatmaya devam edeceğiz. Buradaki menümüzde emlak türlerimizi filtreleyebiliyoruz. Filtreleri temizle yaparak pasif ilanlarımızı, aktif ilanlarımızı ve bütün sistemde kayıtlı olan ilanlarımızı görebiliyoruz. Yeni bir satır ekleyip silebiliyoruz. Yeni satır eklediğimizde ilan numaramızı sallamasyon olarak girişini yaptık. Örneğin bugün bir arsa girişi yapalım. Hiç arsa girişimiz olmamış. Satılık arsa, emlak tipini, imar durumunu tarla olarak değiştirdim. Bu ilanımız bizim şu an beklemede olsun. İlan tarihini 27.07.2024 olarak girdiğimizde şu an ilanımızın bitmesine 22 günü kaldığı görüyoruz. 30'dan bugünün tarihini çıkartıp bunu buluyor aslında. Toroslar'da Arpaç Sakarlar Mahallesi'nde 750 metrekare olarak girdik. Tekrar böyle baktığımız zaman şöyle alalım. Aramaya 3+1 diye arattığım zaman 3+1 olan ilanlar filtreledi. Atıyorum Arpaç'ta daha yeni bir arsa girmiştik. Arpaç'taki arsayı buraya yazdırdı. İlan başlığı araması yaptığımızda Menteş diye arattığımızda Menteş'i buldu. Filtreleri tekrar temizledik. Pasif ilanlarımız, bütün ilanlarımız burada. Filtreyi tekrar temizliyorum. Örneğin bir müşterimiz geldi. Buradan aktif ilanlarımızdan sunacağız. Aktif ilanlardan Mezitli ve Yenişehir'de varmış şu an. Menteş'te Aydın sitesi varmış. Filtreleri temizlediğimizde şu an ilanlarımızı çıktısını almak istiyoruz. PDF olarak kaydet yaptığımızda bunları görüyorsunuz. Buradan yazıcı yoluyla bunların çıktısını alabilirsiniz. Tekrar ilanlara girdiğimizde buradan alıcı veri tabanımız var. Alıcılarımız satılık mı kiralık mı arıyorsa buradan filtreleyerek hemen alıcılarımıza sunum yapabiliriz. Elimizde bunların isteklerine göre ilanlar varsa. Kiralama işlemlerinde yine aynı şekilde bu bizim yaptığımız kiralıklar. Örneğin bitiş süresi 1 yıl diyoruz.
2 yıl olanları aratıyor bize. Filtreleri temizlediğimiz zaman atıyorum Elif Hanım'ın bir müşterimiz vardı. İsmi Elif'ti ve ne zaman yaptığımızı hatırlamıyoruz. Unuttuk. Her şeyi hafızamıza yazamayız. Buraya Elif diye arattığımızda müşterimizin bilgileri geliyor. Ne zaman yani kiralama işlemi gerçekleştirdik. Burada bütün bilgileriyle kaydedebiliyoruz. Tekrar filtreleri temizledik. Mülk satışımızda da buradan aynı dediğim şekilde filtreleme gerçekleştirebiliyoruz. Biz bu aramalarında da aynı şekilde satılık, kiralık gibi filtrelemeler yapabiliyoruz. Satır ekleme, silme işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Filtreleme işlemlerinizi detaylı şekilde buradan gerçekleştirebilirsiniz. Arayüzümüzde bulunan diğer menüleri gelecek videolarda sunumunu gerçekleştireceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz.